Günaydın. Güney Kore'den günaydın. Büyük selamlar. Evet, geç oldu. Şimdiden yani geç oldu ama size, hepinize mutlu yıllar, hayırlı seneler. Nasılsınız? 2020 yılında çok geçmiş olsun. Aslında 2020 çok güzel bir, hayırlı bir yıl olmasına rağmen hani korona virüsü yüzünden çok da hani o yılın keyfini çıkaramamışsınızdır. O yılın tadını alamamışsınızdır. O yılınızdan faydayı görememişsinizdir. Hayırlısı olsun. İnşallah 2021'de iyi bir şeyler olur. Yani daha iyi bir şeyler diye hani çok da şimdi hayal kurmayalım da. Yani gittikçe hani mucize gibi mutluluklarla, huzurlarla hani bir arada olun inşallah. O yüzden hani şimdi daha bir şeyler, daha güzel bir şeyler olsun diye bir şey büyük bir laf etmek istemedim. Çünkü hayal büyük oldukça kırıklık daha da büyük olur yani. Ben öyle hani şimdiye kadar yaşadım, hissettim. O yüzden şu an dikkat etmeye çalışıyorum. Büyük konuşmamaya çalışıyorum. Yani iyimser, olumlu düşünmek konusunda yani şüphe yok. Yani o şekilde düşünmek lazım ki hani o olmayabilir, kötü olabilecek şeyler de belki iyiye dönüştürülür. İyiye dönüşür. İşte Allah'ın izniyle yapabilirim diye hani bu şekilde kendimizi emin bir noktamıza koyarsak o zaman hani kendi potansiyelimizden kat ve kat daha fazla hani güç, kabiliyet çıkar diye babam hani Allah'ın hikmetine dayanarak bir şeyler bana açıklamaya çalıştı. Yani aslında ben 2020 yılına kadar çok şeyler kaybettim. Çok şeyleri aslında başaramadım diye zannettim. Başaramadım diye düşündüm. Ama baktım öyle değilmiş. Aslında hani hiç yok, çaresizim diye düşündüğüm zaman bana nasıl desem bir o zamanlarda sanki böyle hani kurtarma ekibi gibi böyle yardım eli uzatıldı sağ olsun. Çok şükür. O şekilde ben 33 yıl boyunca yaşaya yaşaya gelebildim yani. Allah'ın izniyle. Ondan sonra da o Allah'ın iznine dayanarak yani beni düşünenlerin, beni sevenlerin işte yardım desteğiyle yaşayabildim. Sonra da hani benim yapmak istediklerim, benim görmek istediklerim aslında illa hani neydi? Evet, illa benim elimden, illa benim irademden de olmasa da hani bir şekilde gerçekleştirildiğini anladım yani. Ben 33 yıl boyunca yani aslında mutlu olduğumu işte gene geç anladım. İşte o mutlu anda, o hani şükür bir anda, hani o mutluluk hissini ondan sonra da hani neydi bir şükür etme eğiliminde bulunamadığım için işte çok üzgünüm. Yani daha gelmedi, olmadı, hiç olmadı. Yani yaptım da başaramadım modunda olunca biraz kaçırmış oldum da yani hayırlısı olsun. Ama pişman değilim. Yani yine de yapmam gerekeni yapmışımdır. Artık ben omuzumdaki yükleri indirebilirim değil mi? Yani ben çok yapacağımı yapmışımdır. Yine de neydi? Yapabildiğim kadar, benim bünyemin izin verdiği kadar yine 2021 yılında itibaren de gayretimi gösteririm. İnşallah. Yani ben Hazreti Muhammed değilim. Ben Hazreti İsa da değilim. Ben Hazreti Musa da, Hazreti Meryem de değilim. Yani Hazreti Muhammed'in eşi Hazreti Ayşe de değilim yani. Hatta Hazreti Mesih de değilim.
Yani mucizeyi Allah'tan beklersiniz. Evet. Tefekkürlü olmaya çalışıyorum. Yani 순리대로, yani olması gereken neyse o şekilde olmaya çalışıyorum. Umarım ben hani millete zarar olmayacak şeyleri istemişimdir. Hani milletin iyiliği için öncelikle kendimi kurtarıp, öncelikle kendimi iyi hale getirip, ondan sonra da o altyapıyla etrafa fayda sunmak için işte ben elimden geleni yapmışımdır. Hayırlı bir dilekleri içten tutmuşumdur. O şekilde uğraşmışımdır. Yani artık etrafımdakiler artık kendi yoluna bakmayı biliyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla zaten öyleydi. Yani biz olsak da olmasak da onlar artık kendi çaresine bakabiliyor. Ben ondan emin oldum yani. İşte buna ne diyoruz? Yabancı bir kelimeyle platform. Platform yani. Artık o hani kemik kısım, taban kısım. O şeyleri artık temel yapı. Temel yapıları hani temel yapıları artık oluşturduğumuz için ben de siz de dahil. O yüzden artık millet ondan sonrasını kendiler yapabiliyor. Yani biz artık ağaçları diktik. Orada artık yaprak olur, meyve açılır, çiçek açılır. Artık o kısım o gerçek ağaç sahiplerine kaldı. Yani artık dördüncü boyutu geçiyor galiba değil mi? Artık beşinci boyuta, altıncı boyuta gidiyoruz. İnşallah hayatımın geçerlilik süresi dolmadan önce yani bir ziyaret etmek istediğim yerler var. Bir üç bir yer var. Andromeda.
Ütopya, bir de Nella Fantasia. Nasıl bir yerlermiş, nasıl böyle çok gelişmiş bir ülkeymiş, yurtmuş, bir de nasıl bir ideal bir yermiş bir gidip görmek istiyorum. 2021'de itibaren bir şu hani hayatımdaki bucket listem o olsun bir. Yani PhD, ondan sonra da hani meslek bir şekilde olup gider. Yani nasıl bitecek bilmiyorum ama nasıl bir sonuçlanacak bilmiyorum ama yani para kazanmayı bir şekilde kazanırım. Yani yeter ki para bir insanın tepesine çıkmasın. Para hani neydi? Yaşamımızı sürdürmek için, döndürmek için, işte milletler arası güzel bir bağ kurmak için lazım olsun sadece. Yani para değersiz değil ama o insandan daha değerli de değil. Ben öyle düşünüyorum. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Güney Kore eğitim ücretinin pahalı olan ülkelerden biri. Bana göre burs imkanı da o kadar kolay değildi. Ben aslında yaşayarak şu anda onu görüyorum yani. Ben 2020'nin son zamanlarda söylemişimdir. Yani artık ben bir beton kare mekan içinde yoklamalı, böyle hani yüz yüze artık PhD eğitimine girmeyeceğim. Artık oradan çekiliyorum hepsi. Yani artık ne Kore'de ne Türkiye'de de ne de Türkiye'de okurum. Artık PhD bana gelsin. Yani artık YÖK denklik, ondan sonra apostil bir onay, ondan sonra da ilgili kurumlara böyle kurumlara hani çok da hani fazla bir ibraz etmek için PhD yapmıyorum. Artık PhD bana gelsin. Yani öyle bir eğitim denklik sormadan kendime yararlı bir PhD arıyorum. Yani Türkiye'de iki kere PhD okudum. Yani Başarılı bitmedi. Şu anda Güney Kore'de bir yıl PhD gördüm. O da başarılı bitmedi. Yani işte dördüncü bir PhD üniversite arayışındayım. Yani PhD 4, şu anda yani 3 kere mezun olup yani neydi, dördüncü bir PhD başlamak anlamına değil. Yani 3 bir yerden başarısız olup bir dördüncü bir hani yüksek öğretim kurumunu arıyorum. Ben o kadar dahi değilim yani. O kadar dahi olup da her şeyi halledebiliyor olsaydım ben şu anda burada bir yerde olur muyum? Yani şu anda olduğum yer, yaşadığım yer zaten iyi bir yer. Ben yani şikayetim yok o konuda. Yani çok şükür yani yemekle ilgili, yatmakla ilgili, giymekle ilgili Allah'tan neydi sıkıntı çekmemişimdir. Hani çalışmak için, okumak için işte gerekli materyal, aletler mevcut. Çok şükür. İşte buradan tekrar başlayabilirim hayatıma. Yeniden başlayabilirim. Yani sizler de inşallah 2021'de başladığınız, yapa yapa geçtiğiniz o şeyler hepsi yolunda olduğunu göreceksinizdir. Yani o şekilde dua edeyim. Daha iyi olmaz mı? Evet, böyle bir sabah Güney Kore'den bir büyük selamlar vereyim dedim. Artık bugün de itibaren işbaşı yapıyor Güney Kore. Muhtemelen neydi? Bir yeni yıla başlangıç törenini yaparlar şirketler ama ancak bir iki hafta boyunca hani bir sosyal mesafe kurma, hani pandemik uygulamalar daha uzatıldı. O yüzden gene hani olduğumuz yerde çalışılacak. Hani belki özel toplantı, önemli toplantı, bazı hani halledilmesi gereken işler olursa o zaman belki yani işbaşı yaparız. Ofise gidip ama hani şu anda artık Güney Kore'de bütün bir yerde 5 kişiden fazla toplanmak yasak. Şu anda hani devletten, hükümetten hani uygulama geçtiği için Yani gece 9'dan sonra çok da fazla böyle hani bir kafeler, lokantalar açık olmayacak. Hani gerçekten hani bir de hava da soğuk yani. Bu hafta eksi 15, eksi 17 derece falan da görecekmişiz. Hadi ne olacak bakalım. Ben aslında çok sıcağa ve soğuğa böyle dayanıklı bir insan değilim de. Acaba Allah'ın izniyle bu mevsimi de tekrar kurtulur muyum bakalım. Geçen sene kış Seul'de bu kadar soğuk değildi. Yani eksi 6 derece olmasına rağmen de ben hani zar zor idare ederek bu zamana kadar gelmişim. Ama yani neydi bu sene neler neler oluyor. Korona 19, bir de bu buz gibi soğuk havası. Hadi hayırlısıyla bakalım yani. Sizin olduğunuz yerden de inşallah neydi çok da sıkıntı yoktur. Umarım. İnşallah aşı da, ilaç da yani bir tez bir zamanda çıksın ki yani kurtulalım artık. Yani bir de biraz daha dayanalım. Yani dikkat ederek hani çok da bir yerlere gidip toplanmak istesek de çok biraz neydi o konuda inşallah bir dikkat ederek temkinli davranarak biraz da birlikte bu zor zamanı atlatalım bakalım. Bugün hani neydi Güney Kore'de okuduğum bir PhD son dönemin, yani benim için son dönemin notlar açıklanıyor. Sabah bakalım ne almışım. Yani artık dediğim gibi PhD bana gelecek. Yani bana uygun bir PhD'ye başvuracağım. Sizlere de umarım yani artık bu şu anda gece olanlar, şu anda gecesini yaşayanlar için hayırlı geceler. Benim gibi sabah görenler için şimdiden hayırlı sabahlar. Güney Kore'den tekrar büyük selamlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Selametle.